Başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, Adana'ya kar yağmış, kar altında. Evet. Şu an gayet enerjiyim. Kendi oturma grubumdaki sorun haricinde başka bir sorun yok. Dikkatimi çekti. Adana merkezde sarı ışık yok. Acaba sıcaktan insanlar biraz sabır. Bugün yirmi üç Ağustos Pazar. Saat şu anda onu yirmi geçiyor. Osmaniye Bahçe'ye doğru. Çukurova'da kuzeyden güneye doğru esen rüzgarlar. Adana'nın sıcağından koyunlar bile, keçiler bile gölgeye kaçmış. Oo, bunlar da en sevdiğim kuyruklu koyun. Ah, orada da çoban abimiz var. Abi selamünaleyküm. Bir yanına geleceğim iki saniye, müsaade var mı? Yanına geliyorum, yanına. Ya size afiyet olsun, ben yeni kahvaltı yapıyorum.
Buyurun ya, beraber yeriz ya.
Oo.
Çay, çay içeriz.
Allah Allah razı olsun. Çay bardak varsa içerim ya.
Var ya, var ya.
Tamam. Nerelisin?
Mardin'de.
Mardinli, güzel. Abi burada genelde ne yetişiyor?
Abi buradan soğan oluyor.
Ha.
Patates, ayçiçeği,
Verimli topraklardan burası Çukurova.
mısır.
Kaç kere? Peki koyunlar nedir abi bunlar? Kurbanlık mı? Ha, damızlık. Bir eşek var. Kardeş. Arkadaşlar, kardeşler o köpekler bir şey yapar mı? Yapar mı? O zaman yaklaşmayayım. Sakat bakıyor zaten. Bu sıcakta iyi geldi. Ne oldu? Nasıl? Nasıl? Durdum durdum. Ne oldu? Ne yapıyorsun çocuklar? Ben İstanbul'dan geliyorum.
Nasıl ya?
Ha?
Nasıl geliyor?
Ceyhan'a yirmi yirmi beş kilometre kaldı. Termometreler kırk dereceyi gösteriyor. Hissedilen otuz altı otuz yedi derece. Valla beş gündür yollardayım. Evet. Şurada susuz kaldım. on kilometrede istasyon varmış. Oraya kadar arkadaş beni götürecek. Evet, beş gündür yine. Kaç kilometre dedi usta?
Beş.
beş kilometre. beş kilometre beş kilometredir. Hiç yoktan iyidir yani. beş kilometre de değilmiş. iki kilometreymiş ya.
Buram oradan mı?
Arkadaş götüreyim abi dedi. Ben de susuz kaldığım için en yakın istasyon ne kadar uzaklıkta dedim. on on beş var dedi. Bisiklete attım. iki kilometre sonra fıkra gibi geldik abi dedi. Çok sıcak, çok. kırk derece. Ali dayı. Hop! Alo. Selamlar. Ali dayı orada mı? Hava çok sıcak. Tahmini kaç derece bu? Şu anda hava kırk derece var mı? Kaç gibi? otuz beş değil mi hissedilen? Ha, burada güzel yemekler olur ha. Kamyoncunun yeri değil mi burası? Siz nereden geliyorsunuz? İstanbul'dan, güzel. Ben de İstanbul'dan geliyorum. Ben mi? Ben beş gündür yoldayım, siz?
Bir akşam tamam, belki iki üç kere beni yolda görmüşsünüzdür. Evet. Ya kamyoncunun sofrası da güzel olur ya. Maşallah, afiyet olsun.
Ancak bu kadar oluyor.
Ama bana bir şey kalmamış kardeşim. Olmaz ki böyle. Nasıl abi?
Yer var ya, arkaya atayım sana, yanıma gel, beraber Antep'e kadar gideriz.
Nerede? Şu şeyde mi? Tırda mı?
He, evet.
Yok, ben illa böyle çile çekeceğim kırk derecede. Oran... Evet bakın işte arabadan atılan sigara izmaritinin sonucu bu. Burada ağaç yanıyor resmen. Yanında su var ama o su bunu söndürmeye yetmez. Ne yazık ki yanmasını izlemekten başka çare yok. Acaba itfaiyeyi falan mı arasam ama gelene kadar bu ağaç yanar zaten. Evet. Oh. Yarım saatte bir durup bir şey içmeden yol geçmiyor. Aşırı sıcak. O nedir o? O nedir? Ha, sıkma bir tane alabilir miyim? Buraya özel bir şey değil mi bu? Tamam, bir tane. Ne kadar on tanesi? Adana'nın meşhur sıkmasını deniyoruz şimdi. Hmm. Allah, bu çok güzel ya. Hmm. Vallahi harika. Oh, kendime geldim ya. Hmm. Abla sen sekiz tane daha at sacın üstüne bana.
Nereden geliyorsun dayı?
İstanbul'da.
Kaç gün önce çıktın yoldan?
beş gün oldu.
Beş gün oldu mu?
Ha.
İyi gelmişsin vallahi dayı.
Öyle dayı var. Vallahi dayı diyorlar değil mi burada?
Dayı çok ters zamanda gelmişsin. Bu sıcakta yol mu çekilir?
Nasıl ters zaman?
Hava çok sıcak.
Ne zaman geleceğim ki?
Bahar aylarında gelecektin.
Osmaniye merkez değil. Dışından bir yol verdi. Çevre yolu gibi. Acayip bir yol. beş altı kilometre boyunca. Bu yolculuk boyunca böyle Kerbela bir yer görmedim. Yani su yok. Bakkal yok. istasyon yok. Sol taraf şehir içi ama orayı da bilemiyorum. Burası yakın çevre. Şurada bir su var. İnşallah soğuktur. Herhalde şu tepelerden geliyor. Soğuk sıcak artık içeceğiz. Soğukmuş bu su ya.
He, Osmaniye'nin en güzel suyu buluruz.
Belli belli.
Kana kana iç. Doya doya iç.
Bahçeye rampa var mı?
Var abi, beş kilometre var.
beş kilometre mi? Nasıl? Dik mi bayağı?
Dik abi bayağı.
Vay, ne güzel mesajlar veriyor, ne güzel müjdeler veriyorsun ya. Peki baş...
Abi sporcu adam için bir şeyler bunlar ya.
Basit hani bisiklet seyahatinden bile çıkaracağımız o kadar ders var ki. Allah öyle umutsuz zamanda bile öyle bir şey karşınıza çıkarıyor ki. Hakikaten demin ölüyordum susuzluktan. Pat diye önüme çıktı. O da Osmaniye'nin... Saat şu anda beş on geçiyor. Hava hala çok sıcak. Bugün diğer günlere göre az pedal çevirmeme rağmen çok sıcak olmasından dolayı en zorlu günlerden bir tanesiydi. Ama Ali dayı! Hop! Ali dayı! Aşırı sıcak. yirmi kilometre kaldı ama bu yol bitmez gibi geliyor. Bari Osmaniye'ye gel- gelmişken Osmaniye'nin meşhur yer, yer fıstığını da yiyelim.
Çok başarılı, güzel. Elizabeth, sus oğlum. Burada da gezen tavuklar var. Evet, bunlar hakikaten geziyor. Evet, rampanın başındayım. Aşağıda sordum. beş kilometreymiş yaklaşık. Evet, yokuşu tırmanırken bir tane biriket kamyoneti işaret yaptı. Durdu. Ben de dayanamadım bu cazip teklife. Şu yedi sekiz kilometrenin keyfi. Bugün aşağıda birkaç kişiye bahçede uyuyacağımı söyleyince serin olur serin olur dediler. Bir kıl kaptım oradan, hani serinse dağdır diye düşündüm. Dağ havasıdır. Hakikaten çok yüksekmiş. iki kilometre falan ben tırmandım. Ondan sonra biriketçi sağ olsun bir sorun var diye durdu. yedi sekiz kilometre tırmandık. Resmen dağa tırmandık. Çok şükür. Biriketçi tepede bıraktı. Oradan beri de bayağı yol varmış. Öğretmen evi yıkılmış. Tek otel, bu da kapalı. Ama sadece tek odayı açık tutuyorlarmış. İçinden bin tane dua ettim. Yoksa kalacak yer de yok, gidecek yer de yok. Böyle kötü bir oda, tek oda ama idare edeceğiz artık. Vallahi burada yiyecek yerlerin hepsi kapalı. Çok temiz havası var ama burası da en merkezi. Merkez. Bahçe merkez. Bugün kötü bir final oldu. Oh. Otel berbat. Aradığımız kaburgayı bulamadık. Şurada bir kebapçı varmış. Evet, tatsız bir gündü. Yani otel de kötü olunca şimdi nasıl yatacağımı düşünüyorum. Neyse, buranın inciri de, inciri de güzel. Bir şu parkta bir incir yiyeyim.